TEPAV Merkez Direktörü ve eski IMF ekonomisti Doktor Burcu Aydın'la birlikte değerlendirelim. Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, aylık bazda 2,04'lük bir artışa işaret ediyor. Yıllık bazda 32,95 ama aylık bazdaki artışlara baktığımız zaman da mal tarafında 1,52'den 1,72'ye, hizmet tarafında 3,14'ten 2,65'e ama malın altında da özellikle gıda tarafı dikkat çekiyor. Özellikle işlenmiş gıda dikkat çekiyor manşetlerde. Dolayısıyla nasıl okumak lazım burada gıdayı?
Evet, aslında sizin de biraz önce ifade etmiş olduğunuz üzere Ağustos ayındaki aylık enflasyon artışının temel sürükleyicilerinden birisi gıda oldu. Diğerlerini de konuşmanın diğer kısmında değerlendiririz. Gıda özelinde elbette bizlerin özellikle bu sene yaşanan don olayları, yine kuraklık olayları ve iklimsel değişiklikle beraber aslında gıda fiyatları tarafında bir sıkıntı yaşanacağına dair süreci uzunca bir süredir söylüyorduk ki aslında Ağustos ayındaki süreçte biraz malumun ilanı oldu. Ki bunun özellikle Merkez Bankası'nın en son enflasyon raporunda yapmış olduğu açıklamalara göre ceremesini biz 2026'da çekmeye devam edeceğiz. Bu gıda tarafındaki enflasyon maalesef Merkez Bankası'nın faiz politikasıyla kontrol edebileceği bir süreç olmanın ötesinde esas olarak aslında yapısal ve hükümetin uygulayacağı politikalar birebir ilintili çözülebilecek bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Şu aşamada tabii ki en önemli konular arasında iklim değişikliğinin yaratmış olduğu arz kısıtları, yine benzer şekilde Türkiye'nin su kullanım, su kullanım tüketim politikası, tarımda verimlilik, yine ithalat kaynaklı dış taraftaki gübre ve tohum fiyatlarına bağımlılık, arz zincirindeki kısıtlar gibi aslında ulaştırmaya kadar birçok alanda özellikle gıda fiyatları konusundaki tedarik kısmında çok ciddi sorunlar var. Ki bence bu sorunların en önemlileri arasında da yine bu hafta başında görmüş olduğumuz milli gelir rakamlarına baktığımızda da üretim tarafında en çok küçülen sektörler arasında da tarımın yer aldığını görmekte aslında bizim gıda güvenliği açısında ve tabii bunun bir diğer tarafı da özellikle genel olarak tüketim tarafına baktığımızda da gıdanın en çok etkilediği kısımda düşük ve orta gelirli hanelerin üzerindeki bütçe yükü olduğunu da gözetirsek aslında bunun acil ivedi çözülmesi gereken konular karşısında bize SOS verdiğini Ağustos ayındaki gıda enflasyon rakamı da söyledi diyebilirim.
Peki şimdi hemen bakıyorum işlenmiş gıda içerisinde özellikle ekmek ve tahıl tarafında 1,43 seviyesinden 5.77'ye kadar da bir yükseliş var. Bu da dikkat çekici. Şimdi yani tarım tarafı aslında alarm veriyor. Gerek don tarafı, don olayı, gerekse diğer belki arz tarafının sorgulanması gerektiği geçtiğimiz günlerden geçerken sanıyorum enflasyon sepeti içerisinde kendisini göstermiş gibi duruyor. Bunun yanı sıra diğer tarafta özellikle hizmet kalemine gelmek istiyorum. Hizmet kaleminde de 3.14'ten 2.65 seviyesine geriliyor ama hizmet kaleminde de burada mesela lokanta tarafına bakıyoruz. Lokanta tarafında daha sınırlı artışlar dikkat çekiyor. Yani 1.88'e gerilemiş bulunmakta ki orada yüksek seyir yıl boyu takip ettiğimiz gelişmelerden biriydi ama kira tarafında herhangi bir değişim yok. 4.68'den 4.61 seviyesine. Keza haberleşme tarafında yine sınırlı. Yani ulaştırma hizmetleri bir artış kaydetmiş, 1.26'lardan 28'den 3.36'ya kadar bir artış var. Dolayısıyla kira tarafı, ulaştırma tarafı hizmet kaleminin altında yüksek seyrini korumaya devam ediyor mu? Ne dersiniz? Bunu nasıl Merkez Bankası bu fiyatla başa çıkabilecek dezenflasyon sürecinde bir risk oluşturur mu faiz indirimi?
Şimdi belki sizin hizmetler tarafındaki kira kompozisyonunu bir de tüketim tarafında en çok etkisi olan konut tarafından bakarak değerlendirelim. Çünkü tüketici sepeti içerisine bakacak olursak tüketici sepeti 3'te 2'ni oluşturan zaten kalemler gıda, barınma ve ulaştırma olarak karşımıza çıkıyor ki Ağustos ayındaki enflasyonda esas sürükleyicisi olan gıda ve konut enflasyonu olmuş oldu. Bu da yine biraz önce söylediğimiz gibi aslında gelir adaleti üzerinde olumsuz bir konu. Bu konut tarafındaki enflasyona Merkez Bankası faiz politikasıyla ne kadar etki edebilir, ne kadar etki edemez konusunda şimdi gelin beraberce değerlendirelim. Konut tarafındaki esas konuların içerisinde bir tabii ki konutun hala bir yatırım aracı olarak görülmesi ve bunun da faiz politikası ve özellikle ülkedeki finansal risk indikatörüyle yakından ilişkili olması önemli bir parça. Burada faiz politikasıyla her ne kadar kontrol edilmesi mümkün olsa da diğer tarafta da özellikle ülkemizin barındırmış olduğu yüksek finansal risk katsayısı ve özellikle politikalar konusundaki öngörülebilirlik konusundaki sürecin olumsuz yönde seyretmesi konut tarafında özellikle bu spekülatif yatırım kaynaklı süreçlerin konut fiyatlarını arttırma yine kira üzerindeki baskıyı tetiklemesi konusunda Merkez Bankası'nın elini kısıtlayan temel bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden faiz indirim sürecinde özellikle bu finansal volatilitenin ne kadar etkileyeceği de konut fiyatlarının yeniden bir yatırım aracı olarak ivmelenip ivmelenmeyeceği konusunda aslında önemli belirleyicilerden birisi olacaktır. Kısaca sorunuzun cevabı evet, faiz politikası konut fiyatlarındaki artışı ve özellikle konut enflasyonunu olumsuz yönde etkileyebilir.
Ama diğer tabii taraftan bakacak olursak konut fiyatları neden bu kadar yüksek artıyor kısmında da yine konunun yapısal kısmı var. Yani arz boyutu var. Burada Türkiye'nin özellikle deprem kuşağında olması, depreme karşı konutların yenileme ihtiyacının yüksek olması ki İstanbul gibi temel metropollerin özellikle bu konuda yaratmış olduğu yüksek arz kısıtı da konut konusunda ve kira fiyatları konusunda yükselişi önemli ölçüde tetikleyen temel kalemlerden birisi. Tabii bunun dışında işte seller, afetler gibi Türkiye'nin konut konusundaki direncin yenilenmesini gerektiren diğer süreçlerde yine konuttaki arz kısıtlarını tetikleyen bir konu. Yani özet itibariyle bakacak olursak bir evet faiz politikası ile doğrudan ilintili bir süreci var konut fiyatlarının ve özellikle barınma enflasyonunun. Ama bir diğer konuda Merkez Bankası'nın kontrol ufkunun dışında olan ve mutlaka çözülmesi gereken de tabii ki Türkiye'nin yapısal olarak stok ihtiyacını özellikle afetleri ve deprem kırılganlığına göre yeniden gözetecek bir şekilde ortaya koyacak bir stratejiyle gitmesi olarak karşımıza çıkıyor.
Hemen şöyle üfe tüfe farkına da bakalım. İki farka baktığımız zaman üfede yıllık artış 25.16, aylıkta da 2.48. Aylıkta üfede aslında hız kesme yok. Üfede son aylarda bir artış dikkat çekiyor ama üfe tüfe makası da ise 7,79 puana kadar geriledi. Orada bir makas ayrımı vardı. Bugün baktığınız zaman üfe tarafı yukarı yönlü hareketini sergileyerek bu makası kapatma yolunda. Şimdi nereden kaynaklanıyor üfedeki artış? Bu bir. İkincisi işte dezenflasyon süreci burayı tehdit eder mi?
Şimdi üfe tarafında aslında artışı tetikleyen temel unsurları içerisine bakacak olursak burada çeşitli konular içerisinde bizim karşımıza çıkan konular nedir? Özellikle gümrük vergileri kaynaklı ithalat fiyatlarındaki geçişkenliğin üfe tarafını etkileyecek bir süreci bizim karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan aslında üfe tarafındaki fiyat artışlarının uzunca bir süredir baskılanması, bu konuda artık üfe artışlarının normalize edilmesi gibi konularda da karşımıza çıkıyor. Ama şöyle bir süreç var. Özellikle izleyen süreçlerde parasal sıkılaşmanın ve aynı zamanda bizim milli gelir serilerinde ve yine kamu maliyesi tarafında gördüğümüz rakamlarda gördüğümüz üzere aslında faiz dışı dengede ciddi bir konsolidasyon var. Tüm bunların tabii ki üretici tarafına ne kadar etki edeceği, etmeyeceği de üretici enflasyonu üzerindeki baskılamayı devam ettirecektir. Şu aşamada biliyorsunuz kimi kurumlar tarafında özellikle 3. ve 4. çeyrekte sınırlı bir resesyon riskine girmesi Türkiye'nin olası görünüyor. Tabii ki üfe tarafında özellikle resesyon risklerinin hayata geçmesiyle beraber fiyat marjlarının artışların olumsuz yöne geçmesi olası. Ancak baz senaryo içerisinde herhangi bir daralma karşılamadan üreticinin devam etmesi konusunda da özellikle ithal fiyatlar ve Türkiye'nin enflasyon olan mücadelede ne kadar başarılı olup olmayacağı da üretici fiyatları ve dolayısıyla tüketici fiyatları üzerindeki gidişatı belirleyecek esas unsur olacak. Bence üretici tarafında gözetmemiz gereken temel konulardan birisi de reel sektörün enflasyon beklentileri olarak karşımıza çıkıyor. Her ne kadar reel sektörün enflasyon beklentileri aşağı geliyor olsa da bir yıl sonrası için beklenen, yani şu aşamada Temmuz 2026 rakamlarını biliyoruz. %35'in üzerinde bir enflasyon bekleyişi var reel sektörün ki bu da hatta %40'lara yakın bir enflasyon bekleyişi var. Bu da mevcut aslında bugün açıklanan %33 seviyesindeki enflasyonun da üzerine bir enflasyon. Bu da ne demek oluyor? Aslında reel sektör şu aşamada enflasyonun düşeceği konusunda genel kanaate ulaşmamış demek oluyor. Bu da hem üretici hem de tüketici konusunda enflasyon beklentilerinin aşağı çekilmesinin ne kadar önemli olduğunu karşımıza çıkartıyor diye özetleyebilirim.
Şimdi bir önceki yılın aynı ayına göre aslında yönetilen, yönlendirilen fiyatlar hariç tarafa baktığımız zaman TÜFE tarafında 32,19, yani burada herhangi bir büyük bir katkının geldiğini, sebebiyet verdiğini de görmüyoruz ama büyüme kompozisyonunun içerisinde özellikle şöyle mevsimsel etkilerden arındırılmış veriye bakacak olursak hane halkı tüketiminde daralma devam ediyor. Kamu harcamalarında daralma öne çıktı, dikkat çekiciydi. Bunun yanı sıra yatırım harcamalarına baktığımız zaman orada artı bir değer vardı ama net ihracat tarafında ise maalesef orada da düşürücü bir etkiye sahip sonuç vardı. Şimdi bugünkü enflasyon verisiyle değerlendirecek olursak bu kompozisyonu, Patika yılın sonunda ne kadarlık bir faiz indirim alanını bize getiriyor?
Elbette. Şimdi bugünkü enflasyon rakamlarının ben Merkez Bankası açısından olumlu bir enflasyon verisi olmadığını iletebilirim. Ki buna da bakacak olursak aslında 2005'ten bu yana Ağustos ayları içerisindeki aylık enflasyon artışlarına bakacak olursak büyük şoklar yaşadığımız, işte biliyorsunuz 2018'deki Rahip Brunson şoku, işte 2023'teki kur atağı gibi süreçlere de bakacak olursak aslında 2 yılı aşkın süren dezenflasyon programına rağmen Ağustos 2025'teki aylık enflasyon artışı son 20 yıllık hatta belki daha uzun süreçteki enflasyonun en yüksek aylık artışları arasında yer aldı. Yani dediğim gibi 2023'teki kur atağını, 2018'deki Rahip Brunson kur atağını atacak olursak aslında en yüksek ikinci aylık enflasyon olarak karşımıza çıktı. Bu da bir öncesi de tabii ki Ağustos 2024'teki enflasyondu. Bu enflasyon özellikle şu aşamada bizim Merkez Bankası'nın bu yıl sonu için ara hedefi olarak öngördüğü enflasyonun hem de 2026 yıl sonu için hedeflemiş olduğu ara enflasyon hedeflerinin patikası içerisinde rahatlıkla ulaşabileceğine dair sinyal vermiyor.
Onun dışında dün itibariyle yaşamış olduğumuz özellikle finansal piyasalara yansımaları olumsuz olan süreçlerle birlikte de Merkez Bankası'nın faiz indirimi konusundaki alanı daralıyor diyebilirim. Bu çerçevede elbette şu aşamada gerçekleşen enflasyona göre Merkez Bankası'nın faiz indirimleri için alanı bulunmakla birlikte hem yüksek finansal risk indikatörü konusundaki belirsizlik ortamının yüksek seyretmesi hem de aylık enflasyon patikasının şu aşamada Merkez Bankası'nı yıl sonu içerisinde %25 olarak görmüş olduğu alt tahmin bandına doğru gidecek. Hatta %29'luk üst banda doğru da riskler barındıracak bir süreç içerisinde olmasından dolayı ben Merkez Bankası'nın başkanının da daha önce ifade etmiş olduğu üzere faiz indirimlerinde temkinli gitmeye devam edeceğini düşünüyorum. Bu gerek enflasyon tarafında gerekse rezervler ve kur konusunda da Merkez Bankası'nın daha ihtiyatlı bir alan korumak isteyeceği politikasıyla beraber daha örtüşen bir set olarak benim karşıma çıkıyor.
Ama Burcu Hanım, bir tarafta da kapasite kullanım oranı pandemiden bu yana en düşük seviyeye gerilemiş bulunmakta. TOBB verilerine bakıyoruz, iş gücü sayısındaki artış sanayide özellikle dikkat çekiyor. 200 binlik bir oradaki işten çıkarılma durumu. Tüm bunları alt alta koyduğumuz zaman, yani işletme sermayesi ihtiyacı olan işletmeler açısından gerek konkordatalardaki artış sayısı, tüm bunları alt alta koyduğumuzda da reel sektöründe bu gevşeme sürecine ihtiyacı var gibi duruyor. En azından piyasadan gelen sesler bunu gösteriyor. O zaman nasıl bir denklem uygulamalı? Nasıl bir süreç olacak ki? Çünkü bu sefer istihdam piyasasına yansırsa sonuç büyük tahribatla sonuçlanabilir.
Kuşkusuz söyledikleriniz oldukça doğru tespitler ki 2 yılı aşkın bir dezenflasyon programı özellikle hem ücretler tarafında hem kur tarafında hem de faiz politikası ile beraber aslında benim bir önceki işverenim IMF'nin oldukça eleştirilen kemer sıkma politikalarının, 90'lı yıllardaki kemer sıkma politikalarının bir benzeri uygulanmış olmakla birlikte ve sürenin bu kadar uzun olmasıyla beraber bunun olumsuz etkilerini görmemiz ben kaçınılmaz olarak değerlendiriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ki bu çerçevede faiz, ücret, kur baskılama rejimleriyle beraber gidilen ki diğer tarafta aslında faiz dışı harcamalarda da ciddi bir konsolidasyon olduğunu da düşünürsek bunun özel sektör tarafındaki etkilerinin olmamasını düşünemeyiz ki şu aşamada maalesef bulunduğumuz durumda hala yüksek bir enflasyonla karşı karşıyayız. Bugün açıklanan enflasyon %33 bandı ile bizi gelişmekte olan ülkeler veya birçok akraba ülkenin enflasyonun yaklaşık 10 katı kadar yüksek bir yıllık enflasyona karşı karşıya bırakmış durumda. Hatta açıklanan aylık enflasyon rakamının da birçok gelişmekte olan ülkeye dair yıllık enflasyonun benzer düzeylerinde olduğunu da unutmamakta fayda var. Bu çerçevede bizim dezenflasyon sürecinin maalesef bu kadar uzun sürece yayılmış olmasının yan etkilerini özellikle sizin biraz önce söylemiş olduğunuz gibi KOBİ'ler bazındaki reel sektöre yansıması maalesef olumsuz ve kaçınılmaz olarak karşımızda duruyor diyebilirim. Ancak şu aşamada barındırılan yüksek risk enflasyonun tetikleme potansiyeliyle beraber Merkez Bankası'nın faiz indirimi sürecinde daha keskin bir indirim patikasına girmesi de Türkiye'nin yeniden başa sarması ve enflasyonla olan mücadelede ufku kontrolü kaybetme süreciyle baş başa bırakabilir. Bir merkez bankacının ana hedefi enflasyon olduğundan dolayı ben Merkez Bankası tarafından burada enflasyonu önceliklendirme olarak kullanılacağını değerlendiriyorum. Ama tabii ki hükümet tarafında uygulanacak idari, mali, kurumsal ve yapısal politikalarla bu süreç ekonomi üzerindeki etkilerin, hane halkı, reel sektör üzerindeki etkileri azaltılabilir. Bu politikalar dediğim gibi Merkez Bankası'nın ötesinde aslında hükümetin uygulayacağı politikalara birebir bağlı. Şu aşamada aslında Merkez Bankacılığının kendi sınırlarına dayandığını söyleyebilirim.
Çok teşekkür ediyorum Doktor Burcu Aydın.